Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte pet takası gibi yani pet takası yapacağız. Karışık bir şeyler yapacağız işte. Delilik yapacağız. Aha, birlik ayıcı var. Benim birlik ayıcım var ama bir dakika. Abicim X X Luluca X X çekilir misin oradan? Ama kız şey yapıyor şu an. Karakterini yapıyor. Pit, pit. Güzel. Hadi. Tamam, sen zaten güzelsin, hadi. Tamam neyse ya, benim zaten birlik ayıcım var. Hmm, bir takas yerine girsem mi girmesem mi? Adamın adam yeni hesap açmış. Adamın patenli ayakkabısı var. Atoş Atoş. Attım attım. İstek attım abi. Ne? Hmm. Şu üçünü versem. Neşeli ayıcık, neşeli ayıcık. Ama bu çekiliş zaten. Huysuz ayıcıyı vermek zorundayım. Tabii o da verirse zaten yani. Vermezse nasıl vereceğim? Hayalet at vereyim. Başka ne vereyim abi? Oha. Ben niye ona Tür sıfır sıfır dörde birlik Hmm, susun yok. Kaskını tavuğu vereceğim. Birlik ayıcı, birlik ayıcı. Ama vermez ya, vermez. Birlik ayıcı. Vermeyecek, vermeyecek, vermeyecek. Tür sıfır sıfır dört istiyor. Zaten ne var, boş ver. Bir dakika, benim şeyim kaç biletim var? Abicim çekil. He. Yeri varmış orada. Şuna tıklayacağım. yetmiş biletim var. Aa, zombi kafası ilk defa görüyorum. Aa, ama vardı galiba o. Hatırlamıyorum şu an. Vardı vardı. Burada şey çalıyor. Happy birthday to you çalıyor. Happy birthday to you çalıyor. Bilmiyorum ben de. Pek bilmiyorum ama arkadaşım öyle söylemişti. Adot Luca. Girdik.
Ehe. Sırlar ayıcı istiyor. Ben de aa, sırlar ayıcı. Hii, ben de yoktu. Abo. Ya pardon pardon, ben de sırlar ayıcı yoktu. Aa, ben o çantayı şimdi hatırladım. Ben o bir kere şeyde oynamıştım ben. O bir ke- iki bin yirmi üçte mi iki bin yirmi dörtte mi ne gelmişti? Öyle hatırlıyorum onu ama iki bin yirmi beşte de gelmiş olabilir. Ben iki bin yirmiden beri oynuyorum aslında ama ikide bir küçüklüğümde hesap değiştirip değiştirip duruyordum. Hatta gri kedim bile vardı o zaman. Ama ben salak kafam gibi oradan çıkmıştım. Yani. Like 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 istiyor. Arkadaşlar gün şey istiyor. Hayaletli oyuncak bebek var. Hmm. Kuromi. İşte kat kat atak. Play. Niye herkes play istiyor? Allah'ım play'de ne var? Bende yok abi. Abi bende yok. Ya niye herkes şu istiyor play? Ondan sonra nerede o kız? Şu istiyor on üç Kuromi. Ay on üç Kuromi niye dedim ben? <laughs> Angela diye bir seni seviyorum. Arkadaşlar yeni bir hırsızlık yöntemi var. Bak şimdi ben dün de zaten ben dün keşfettim. Sakın in, şey yapmayın. Bakın şimdi. İlk önce e, biri geliyor işte. Şey istiyor. Değersiz pet istiyor yani. Yani hayaletli oyuncak gibi bebek gibi. Onda da diyelim özel pet mi var? Biri geliyor işte. Hayaletli oyuncak bebek onda mı var? Yani arkadaşında var. Sonra herkes <gasps> birlik tilki kiti diyor. Yani sizin de özel petleriniz. Siz de hayaletli oyuncak bebekliğe özel petler veriyorsunuz. Ondan sonra işte başınız sağ olsun. Bütün değerli petlerinizi ver oluyorsunuz. Sonra da kaçıyorlar öyle. Yani yeni hırsızlık yöntemi. Bir de ben bir tane YouTube'da birinin hesabında gördüm. Arkadaşlar canlı yayın yapıp yeni bir hırsızlık yöntemi karşılaştım. Yani hediye, hediye kazanabilirsiniz böyle yöntemlerle diyordu. Bir tane short videosu görmüştüm. Canlı yayın yapıyorum diye kandırıyorlar. Yani siz de ünlü birisi sanıp veriyorsunuz. Yani ben de ünlü birisi değilim o kadar da yani.
Böyle diyorlar. Bir de bugün doğum günüm diyorlar. Yalan atıyorlar. Ondan sonra kay kaydediyorum diyorlar. Yalan atıyorlar. Zaten anlarsınız. Nereden anlarsınız? Böyle X'de plus'ı falan olur. Zaten arkadaşlar ben kanalı kapatmayı düşünüyorum. Bir yandan. Ama bir yandan kapatmamayı da düşünüyorum. Çünkü kanalım yani bir yandan kapatmak istiyorum ama yani kanalım yükselmiyor. O yüzden G T, G T A yapıyorum. Siz yani böyle uyanıklık yapacaksanız ben hiç vermeyeyim abone. dört abone verdim bize. Siz ne yapıyorsunuz? Abone oldum diyorsunuz. Tamam, abone oluyorsunuz. Sonra ben size aboneyi verince bir şikayetçilik yapıyorsunuz. Abonelikten çıkıyorsunuz. Böyle yapacaksınız. İşten yazmayın yani ya. Allah. Tamam bak veriyorum. Ama siz beni korkutuyorsunuz. Böyle yapacaksınız. Ben de çıkarım Allah Allah. Böyle şikayetçilik mi olur kardeşim? Harbiden ama öyle yapıyorsunuz. Ben size o kadar abone veriyorum. Ha, gene hırsızlık yöntemi. Hırsız. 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 Arkadaşlar videomuzun sonuna geldim. Geldik. Yani kanalımı kapatabilirsiniz siz de. Yani zaten hiç kimse abone olmuyor. Yani bir yandan kapatmayı düşünüyorum. Zaten hiç kimse abone olmuyor yani. Siz de artık oynarsınız. Yani Gaye kapattı diye. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Belki bu videom son olabilir.